on sekizinci sorumuz arkadaşlar. X artı bir bölü x eşittir iki kök üç olduğuna göre x eksi bir bölü x farkının pozitif değeri kaçtır? Şimdi iki ifadeye de baktığımızda her iki ifadenin derecesi birinci. Yani x üzeri bir, bir bölü x üzeri bir, x üzeri bir, bir bölü x üzeri bir. O zaman burada biz kareden yararlanarak her iki tarafa geçiş yapalım. Nasıl? Burada her iki tarafın karesini alırsak arkadaşlar. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eşittir iki kök üçün karesi. Düzenlersek şuradaki x'ler sadeleşir. X kare artı iki artı bir bölü x kare eşittir on iki. ikiyi de öbür tarafa gönderirsek x kare artı bir bölü x kare eşittir on çıkar arkadaşlar. Bu dursun. Gelelim diğer ifadeye. X eksi bir bölü x'e eğer a dersek, yine burada her iki tarafın karesini alırsak, birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eşittir a kare. X'lerim sadeleşir. Burada ben x kare ile bir bölü x karenin toplamını on olarak bulmuştum. Yerine yazarım. on, ortadaki ifademden eksi iki gelir, eşittir a kare. sekiz eşittir a kare. Şimdi bize sorduğu şey x eksi bir bölü x ifadesiydi. Biz buna ne dedik arkadaşlar? A. Biz karelisini sekiz olarak bulduysak a sayısının kendisi de pozitif değer sorulduğundan dolayı iki kök iki olur. Bu da cevap olarak B seçeneğinde vardır.